Baris Stars kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Konuşamadım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün bu peti tradelemeye çalışacağız. Arkadaşlar 150 milyarlık, 60 milyarlık gol horselerim falan vardı. Sattım, bunu aldım. Neyse, Trading Place'e gideceğiz bugün. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben baktım. Tüccara şey ismi neydi? Tüccar geldi. Bir baktım. Ofle Stack. Evet arkadaşlar, yavaştan trade atmaya başlayalım. Neyse. Şimdi 200 bin elmasım var. Kötü o. Daha dün mü, ondan önceki gün mü? Bir ismi neydi ya? Bir 25 milyon elmasım vardı ama sattım. 3 milyon geme mi? Yok olmaz. Bakayım, yok olmaz böyle. Bakayım şunu. Şundan bir 3 tane verse belki. Belki değil, veririm. Direkt veririm. Rafteri. Neyse, şuna bir trade atayım. Rafteri tamam. Evet arkadaşlar, attım trade'i. Şuna ne veriyorum? Bir tane daha ver. 2-3 tane ver. 2-3 tane. Hayır, böyle olmaz. Hayatta olmaz. 2-3 tane daha. Hadi. Hadi. 2 saat seni bekliyorum. 2-3 tane daha. Son bir tane daha koysan yeter. Bir tane daha koysan ready'ye basacağım. Bir şey daha koy. Sadece bir şey daha koysan ready'ye basacağım. Hadi, 2 saat koymayacak bu galiba. Son bir şey. Tamam ya, ben onun iş yani daha yeni koydukları ready'ye mi bassaydım bilmiyorum ki ya. Basmak da istemiyorum ki. Ya oğlum. Sana baktık ya. Neyse, bir daha trade açacağım. Zorlamayacağım. Red derse de yani ne verecek? 3 tane koyarsa koyar. Öyle red derim belki. Son kere attım. Hadi. Hadi ya oğlum. Alt tarafı 2-3 tane koyacaksın yani. Bir tane daha koysan ya. Sadece bir tane. 200 kagam koyayım, sen de koy, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. 200 kaygam bir şey daha koy. Kötü 60 milyar koy falan, öyle pet koy. Sadece bir tane. Hadi. Hadi ya. Sadece bir tane şey koy. Bir tanecik. Bir tane ya. Bir tane. 1 milyarlık olsa bile koy. Sadece bir şey. Hadi. Hadi be oğlum. 2 milyon alır. Alır alır. Alır.
Olur. Neden ready'ye basmıyor? Hadi bassana. Olur oğlum. Ok yazayım. Ya da ready yazayım. Ready. Ready. Ne oluyor? Ha. Aşağılara biraz gideyim. Oha bayağı üstteyim. Ready'ye basıyor. Ready'ye bas. Ne? Ray mı? Ben de sana mı gem vereyim? Tamam. Bas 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 bas. Tüm gemlerimi vereceğim. Tamam. Hadi. Hadi be oğlum be. Hadi ya. Veriyor mu? Hadi. Elmas verene pet veririm. 200 elması hiçbir şey vermez yani. Al şunu veriyorum. Ha. Ready bas oğlum. Basıyor mu? Dark Matter Gold Horse. 4 tane Gold Horse, 4 tane değil ya. Oh my games. Ne? Bu neden ready'ye basmıyor? Oğlum kenara diyeceğim. Hadi basıyor mu basmıyor mu? Hadi bas. Hadi basıyor, tam güzel. Güzel galiba saat 0 elmas mı? Hayır olmaz. Olmaz. Elmas koyacaksın elmas kardeşim. Ben sen niye elmas koyuyorum, sen koy. Elmas koy. Dur yazayım bir gem gem. Gem yazsam anlar galiba. 1 milyon gem verse yeter. 2 milyon gerek yok. 1 milyon da ona kalsın yani. 1 gem. 1 milyon gem. Ya vereceğim oğlum hadi. 1 milyon gem. Hadi 10 saniyem var. Ya oğlum 1 milyon gem koy. Hadi 500k. 500 gem. Neyse bana bir daha trade atacağım. Son kere trade atıyorum. Artık ver, ne verirse versin. İsim değil. Atamıyorum ya. Neyse şunu atayım. Pet çıkar bak. İlk ben çıkarıyorum. Ya. Please pet yazmış. Pet verin yazmış. 4 dakika sonra videoyu bitireceğim.
1 milyon gelmiyor, yok olmaz. 1 milyar olsa belki. Belki değil, veririm tabii ki de. De dur. Ben galiba onun dediği yaptığı isteği kabul edeceğim ya. Tam 1 milyon elmas koyma öyle diyeyim ya. Bu ne? 2 saattir trade atıyorlar. 28 milyar içime yaramaz, 63 milyar yarar. Yok öyle olmaz. Ben kazıklanıyorum. Dur şuna trade açacağım. Trade'ini kabul edeceğim. Rafter. Ne olmuyor. Şuna ne veriyorsun şuna? Galaxy Fox. Hadi bir şey ver. Neyse olmaz. Hadi hadi evet diyeyim. Bu bir şey 30 milyon mu? Yok olmaz. 30 milyon olmaz. 30 milyona gol alıyorlar. Tabi kazıklanıyorlar 30 milyona. 30 milyona kazık gelsin gol horse ile de. Ben bir kere 10 milyon almıştım gol horse'yi. Yani ucuz bence. Hadi son kere. Basıyorum basıyorum. Ne oldu ya, laga bak. Ne oldu? Heh. Ömründe koy ready. Ready mi? Neyse ben ready diyeceğim ya artık. Ready diyorum. Hadi. Basıyor mu? Bassana oğlum. Bas. Heh, tamam. Galiba trade'imiz bitti evet arkadaşlar. Trade'i kabul etti. Baya bir gücüm düştü. Yapacak bir şey yok. Ben bunları da Dark atarım. 3, ikisi de 300 milyar olsa güzel olur. 300 milyar, 300 milyar da 600 milyar gücüm olur. Yapabildik ya trade. Hiç yapamam sandım ben. Neyse şunları Dark Matter'a atayım mı atmayayım mı bilmiyorum ki. Gel çık. Şunu bassam mı ya? Birisini basmak istiyorum ama. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.